I never knew she danced like this. She makes a man speak Spanish. Como se llama? Bonita.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Bugünkü videomuzun içeriği Adopt Me'de ticaret yaptık arkadaşlar. İçerik ticaretten yana. Takipçilerimize haber verdik arkadaşlar. Satmak istedikleri eşyalar varsa Robux karşılığında hepsinden aldık. Güzel ve keyifli bir video olacağına inanıyorum. Hepinize şimdiden iyi seyirler, iyi eğlenceler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz böylece başlasın. Takipçilerimizle beraber şu an Adopt Me'deyiz zaten. Bakalım takipçilerimiz ne verecek? Biz de kaç Robux'a ne alacağız? Şu an zaman gösterecek. Bakalım. Önce Burak kardeşimizden başlayalım. Bakalım ne veriyor. Bir tren, bir Santa's Lake. Bu sanırım sadece yılbaşıda geldi. Bunlara kaç veririz? Bunlara 20 Robux veririz. 20 Robux veririz bunlara. Bir. Kabul ediyor mu? Tamam, etti. Çok iyi. Agalan Burak. Şu arkadaşımızı ekleyelim şuraya. Şu muydu adı? Aynen. Şunu ekleyelim. Yayın sonunda vereceğiz zaten. Gelecek. Şimdi kimden alalım? Şimdi Melis. Melis nerede Melis? Nerede? Şurada. Şuna da trade atalım bakalım. Ne verecek? Buffalo. Arı. Arı iyi sadece. Kedi. Tamam, bunları da alalım. Bunlara da kaç veririz? 6 Robux veririz bunlara da. Tamam. Vallahi iyi ya. Kolay kolay gidiyor sanki. Böylece eşya doldururuz kolay kolay. Bunun adı neydi? Nak. Anka mı? Öyle bir şey miydi? Evet. Buna da 6 Robux'umuzu yazdık. Şimdi kim? Efe kardeşimiz var. Efe'ye de trade diyelim. Bakalım Efe ne verecek bize? Koala. Vay. Buna da 3 Robux verelim yani.
3 Robux'a kabul ediyorsa. Tamam. Kabul etti. Kimdi bu arkadaşımızın adı neydi? Efe Edik 414. Şunu da yazalım şuraya. Efe Edik 414. Tamam. Şuna da 3 Robux'umuzu yazdık. Kim kaldı? Kim var başka? Var mı eşya satmak isteyen? Eşya satmak isteyenlere. Bu arkadaşlarımızdan bunları mı alalım sadece şu an? Şunları alalım madem. Dağıt. Dağıtıldı. Bakalım neler. Oo, doldurduk bayağı buraya. Araba. Vay. Şu arabamız en iyisi herhalde. Ama şunu almadık şansımıza. Bu zaten vardı. Kim var başka? Knight. Knight bakalım bir şeyler verir mi? Vermedi. Bakalım Deniz kardeşimize ne verecek Deniz kardeşimiz. Oo, bu ne? Bunlara ne verilir? Bu verilir mi bunlara? Bu ve Right Pet.
Hı.
Bu ikisi verilir bence. Bunlar artı 10 Robux. Bakalım.
Kolay bir şey. Tamam.
Ne gider? Ticaret. O Ridley'i koymazsan olmaz ki. Olur mu? İyi de right pet right vermiş. Var right pet vermiş olurum öyle.
Evet, arkadaşın hangisi? Bakalım, Deniz yine trade atıyor. Neon Right. E. Aleykümselam. Bakalım. Hopping öndeki ilk pet. Cat. Ne anlamadım. Robux please ne? Bir dakika. Pink'e bunlar iyi bence. Ha, bu da vermek istemiyor. Fly Rider'ına veririm. Şunu veririm. Şunu veririm. Bence yeter. Hı. Fazla Robux kalmadı ki arkadaş. Ona da o kadar Robux yok ki. 35 Robux'a satarsa alırım. Kim geldi? Oo maşallah. 35 vereceğim abi. Evet diyor. 35 alayım mı onu? Bence de yer. Çünkü maymun kalmadı. Efendim abi. Abi efendim abi. 25 ver. Tamam. 25. Hagi olur.
Tamam, ne vereceksin ki 10 Robux vereyim? Bu ikisine 10 Robux mu? Tamam. İyi. İyi. Aga Onur 234. Şimdi bu arkadaşımıza atalım. Aga Onur neydi onun adı? Aga Onur 234. Dur. Aga Onur 234. Bu arkadaşımıza verelim şöyle 10 Robux. Şimdi sana da
Bana diyor.
attım. Tamamdır. Şimdi bu arkadaşımızdan da 25. Alp alt tire Kardo. Alp'e de 25 atalım. Alp alt tire ay. Alp alt tire Kardo. Tamam. Bunu da 25 attık mı? Evet. Bakalım eşyalarımıza bir bakalım bence ya. Vay. Arkadaşlar bayağı iyi eşyalarımız oldu yalnız ha. Bakayım şunu. İlk defa bir fly. Vay be. Bak bu bir. Bakalım Burak ne verecek. Burak bunları da 2 Robux almam ki. Bunlardan var bende, bayağı var.
Eren pet at 2 Robux atayım. Bence. Ama rare pet at. O kadar da şey değil yani.
Tamam.
Hı?
Tamam.
Abi ben beleşe de veririm. Ben beleşe de veririm. Beleşe de verir misin? Tamam ver. Laf varsa ver. Şimdi kim var başka? Hepinizi böyle ailemize alalım. Burası doldu yalnız. Kim para istedi?
Vermiş. Small.
Tamam. Şöyle para isteyen arkadaşlarımıza da para atalım. Şöyle 2000'e kadar. 2200'e düşürelim yeter. Kaç kaldı? Tamam. Evet. 2 Robux kaldı arkadaşlar. 2 Robux. 2 Robux'a ne verecekler? Bakalım Eren ne verecek 2 Robux'a. Bunlardan var bende. Olmasa alırım. Bak. Yani dolu. Bakalım. Şu güzel bence.
Hı hı.
Değil mi? Bir tane rare pet varsa onun karşılığında 2 Robux sadece. Tamam. Sana da iki Ağlan Burak. Agalan Burak. Agalan Burak. Buna da bir tane Agalan Burak. Buna da son kalan 2 Robux'umuzu atalım. Bugünlük videomuz bu kadardı. İlk çektiğimiz videoda ev yarışması yapacağız demiştik arkadaşlar. Kimse katılmadı. Ondan dolayı yarışmayı iptal etmek zorunda kaldık. Bir dahakine bu ay içinde Robux yatacak bana. O Robux'u alacağız ve sizinle daha iyi şeyler yapacağız. Böyle ticaret yapmak isteyen arkadaşlar yorumlara tekliflerini yazsınlar. Ben de vereceğim Robux'u size yazayım. Size en makul fiyata, yani bugün bayağı bir ucuza aldık sanırım. Bayağı bayağı ucuza aldık. Ama daha da uzatabilirim.
Sınırımız yani malum paramız bugün düşüktü. Ondan dolayı böyle şeyler aldık ama eşyalarımızı bayağı bir doldurduk ya. Bir fly ride petimiz oldu. İki trenimiz oldu. Bir tane arabamız oldu. Bir tane de Royal neydi? Princess Carriage oldu. Bir de şeyler ya. Toys falan. Şunları aldık. İyiydi bugün arkadaşlar. Kısa günün kârı derler herhalde buna. Şimdiden iyi seyirler, iyi eğlenceler arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.